Selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz bekleyin. Heh, tamam gel. Başta bir sıkıntı olmadı. Neyse. Şimdi şu bir tane oyunumuz vardı. Onu bayağıdır oynayamadım. Gösterecektim. Video da çekmedim bayağıdır. Şu oyuna bir giremedik var ya. Evet. Yine roket yapalım. Nasıl bir roket yapsak? Bunun uzun baya yani yol gitmesi için şöyle bir tekniğimiz var. Ben şimdi bunu alayım buradan. Belki Ay'a falan gideriz diyeceğim. Ay'a nasıl gideceğiz? Şunu şuraya koysak. Onu da buradan koysak. Olmadı. Gene tamamdır. Videolarda çok böyle sesli de konuşmuyorum genelde. O yüzden saçma sapan anlamları gelebiliyor dediklerim. Şunu şöyle koyuyoruz. Bunu buradan kapatıyoruz. Altına bunu koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Kapatıyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Böyle devam. Telefon çalıyor. Neyse. Arkadaşlar dedemler orada konuşuyordu. Gelin buraya. Ah, ah, ah. Böyle sonuna kadar gideceğiz ama bunu illaki koymak lazım. O zaman nasıl sığdıracağız Allah bilir. Bakak. Şuna buna. Hı. Hı. Tamam. Koy lan. Ya koysana şunun arasına. Hadi koy da ha. Şöyle yapayım. Hı, tamam. Onu buraya sıkıştırayım. <coughs> Evet, şimdi bunlar yakıt anlamına gelmiyor herhalde, çok bilmiyorum. Bunun daha fazla kaplamaymış. Şunları şöyle koyak. İlla ki yani olması lazım desem yalan olur gibi bir şey. Altı genişliğine geliyoruz. Bunlar bayağı büyük zaten normal parçalara göre. Şunu şöyle koyayım. Bunu böyle. Şu şöyle kalsın, bu da şöyle kalsın. Ama bu boşta kalıyor.
Benim bir fikrim var. Az önceki uçakta da yaptığım gibi. Ne? Bu arada iç içe geçirmek olmuyor. Ne kadar denerseniz deneyin olmuyor. Hı. Ters yaptım bu sefer ama neyse bir şey olmaz. İnşallah sesim çok kısık gelmiyordur. Elimden geldiğince şu an konuş... Ne oluyor lan? Aklıma video geldi ya. Arkadaşlar az benim kaldı. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şuradan şunu alayım. Hı. Tamamdır. Tamam. Gözüme kirpik kaçtı. Hı. Tamamdır. Fırlatalım. Hadi bakalım. Şunları ilk önce bir açak. Bunu açayım, bunu açayım, bunu açayım, bunu da açayım. Tamamdır. Şimdi %100 oldu. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Lan, lan. <laughs> Gözümün önünde patladı. Allah kahretmesin ya. Lan lan. Allah seni. Lan bu ne? Lan. Destroy. Destroy debris. Destroy. Destroy debris. Yani roket yap. Hiç güzel olmadı. Motorlar değiştir. Hı. Tamam. Gelmiyor mu bu? Hı. Allah seni. Allah. Gözüme ne oldu? Tamamdır. Fırlatalım. Bismillah. Heh. Şunlar da biraz güçlü yapıyor.
Tamamdır. Biraz yavaşlattı ki gitsin. Açı da dur bir dakika. Benim en yukarıda bir tane uçak. Heh. Switch ben bakalım ne yapıyor burada. Lan. Diğeri nerede? Heh, diğeri var. Negatif yaptım. Switch dedim ve aa dur lan, bu da mı? Ne kutu gitti lan? Bu nereye gidiyor? Bu nereye gitti? Switch dedim. Ve bu ilk yaptığım uçaklardan, uzay gemisinden biri. Burada neyse. Biz geri uçaklarımıza bakak diyeceğim de bu ne be? Destroy. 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 Hı. Sen baktığımız uçak değilmiş. Yeter ya, yeter, yeter. Bir şey de doğru dürüst yapayım be. Destroy. Destroy. Lan. Ne roket yap. Biraz devam edelim de. Hadi. Hayırlısı. Hı. Fırlat. Hadi şunları kapatak ya. Hı. Bismillah. Ben olmazsa şunu bir kapatayım, biraz ileriye alayım. Geldik. Lan. Lan. Heh. Lan. Lan. Lan lan lan. <laughs> Ne oluyor? Lan ne oluyor? Kapat, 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 kapat. <laughs> Ne oluyor? Ben bir şey anlamadım bu işte.
Evet, böyle kal. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Ne güzel uçağımız uçuyordu. Hadi. Çalışın. Lan. Hadi bakalım. Lan. Kapat. <laughs> Roket. Allah sizi kahretsin. Şunu demek ki buradan alacağız ya. İyi de. Tamamdır. Şuna şöyle bak. <coughs> Tekerlek mekerlek herhalde gerek yok ya. Fırlat. Ya da fırlat. Şimdi harita. Ben ona gitmek istiyorum. Evet, focus diyor. Ya bu ne? Bu ne oğlum? Kapat. Geriden. Evet. Hoppa, tamamdır. Açtım da inşallah böyle kötü olmaz. İnşallah. İnşallah. Ya yoksa yapacak bir şey. Lan. Ya. İnşallah olmamıştır. Lan. Ben yanlışlıkla ne yaptım? Ben yanlışlıkla ne yaptım? Lan ne oluyor lan?
Uçak.
Yine absürt bir şey oldu ve hiç iyi gitmedi. Şunları alak var ya. Çok absürt şeyler oluyor zaten. Ne yaptıysam o kadar saçma oluyor ki. Şimdi daha az bir şey güç lazım. Heh, bunları böyle kalsın. Ay, gemi bacası gibi oldu. Yapısal. Bu ne? Atlas'la alaka. Alamıyorum lan bunları. Alamıyorum lan.
Elektrik. Şunu koysam. Garip bir şey oldu tabii ki. Ha, bunları kırabilir miyim herhalde o zaman? Ne yapayım ben şu? Şu an o kadar absürt bir şey yapıyorum. Evet. Uçağı aldım lan. Şak diyorum. Oğlum oyun kasıyor lan. Lan. Ne? Oğlum. Şşt. <laughs> Ya yeter ya. Saçma bir şey olmasa ne güzel olacak. Lan. Neyse biraz Brawl Stars'a girek vallahi. Acaba ne ücretsiz var? Acaba. Acaba. Bunları aldık zaten. Daha yine ücretsiz. Durun. Şuradan çıkalım ve bir Mortis. Neyse. Bakın bir savaş topu gerek ya. Ah, ah, ah. Birkaç maç girip hemen bu videodan çıkayım. Buzz Lightyear var tabii ki.
Oh, oh. Bir ücretsiz karakterini verdi var ya. Hadi hadi. Oğlum. Heh, hadi bakalım. Lan. Oğlum ya hadi. Adam gibi oynasanıza. Gol at. Senin gol atman lazım zaten. Sen ne yapıyorsun ki orada? Hayır. Hayır. Bu Mortis için en kötü olan şey ultisini kaçırmak. Tamam. Hayır. Hadi be. Hadi be. Kod bir şey mi yazmış lan? Yok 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 yok. Ne? 3 kişi biz nasıl bir tane topu durduramadık ya? Ya bir tam 1-1 oldu, iyi. Sinirlendim. Maçı kazan. Ya ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Allah'ım ya, sanki bir şey yaptık ha. Adam mı gebertiyor? Denji mi? Yani yuh. Ne kadar saçma isimler bunun. Ha siktir. <laughs> Ya ben nedense küfür etme şeyimi kontrol edemiyorum ya. Buraya olmasa bir sansür falan koyalım. Bakacağız. Bakacağım. CapCut'tan mı düzenliyorum, ne yapıyorum artık. Okulda bir şeyler demiştim. İngilizce öğretmeni şey demiş. Neydi? Benim kanalımın olduğunu söylemiştim. Küfür ettiğimi falan söylemiştim. Neyse. Ondan sonra sana hiç yakıştıramadım falan dedi. <clears throat> Ben de CapCut'tan bir şeyler yapmayı planlıyorum. İnşallah yarar. Ama bu maçı da kaybettik. Allah kahretsin.
Yani birazdan falan ayarlarım. Bu videoyu bitireyim. Birkaç tane daha maç oynayayım. Nutella bıçağıyla sıkıntı bilmem ne, Fortnite miskide bilmem ne, Türkçe Espresso. Oğlum ya bildirimlerim o kadar saçma yerde geliyor ki. Lan ben ne video çekiyorum lan? Kimse beni izlemiyor. Bir görüntüleme falan en fazla yarısına kadar izliyor. Yani çok saçma oyunlar. Çok saçma. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yoğurt Enzel gel lan buraya. Yoğurt Enzel. Yoğurt Enzel. Yoğurt Enzel. Zor Enzel ne var ya, neyse. Hadi be. Hadi. Sanki böyle güzel bir şey olmuş da hadi o anlamda sevinmişim gibi oluyor. Neyse. Bazila hadi gel Bazila. Vallahi Bazila dedi lan. Hadi bakalım ama gol yiyeceğiz. Bana yoğurt enzel. Beef mi diyor, ne diyor? Hadi. <clears throat> Oğlum geberdikten 500 saniye sonra mı cidden veriyorsun? Öldüm. Oğlum şu adamı niye durduramıyorsun ya? Bak. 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 Ben de şöyle süper şarjımı açayım. Of Allah kahretmesin. Yeter ya. Yeter de ne yapayım? En düşük kupa bilmem ne. Hep kaybediyor zaten. Evet arkadaşlar, bu videonun da burasına kadar çektim bu videoyu. Yapacak bir şey yok. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.